Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Tanımayanlar için ben Yüksel Topal. İki günlük bir seyahat için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldim. Daha önce Kıbrıs'a aslında çok sayıda geldim ama yani kaç defa geldim hatırlamıyorum ama gerçekten çok fazla geldim. E, fakat hiç buranın videosunu çekmemiştim. Bu gelişimde de baktım ki YouTube kanalımda bir Kıbrıs videosu yok. En azından bu gezime sizler de benimle eşlik edin istedim. Hani oldu ki iki günlük Kıbrıs'a gelecek olursanız belki siz de benim çizdiğim rotalara göre gezersiniz. Uyabilir, uymayabilir. Yine de beraber Kıbrıs'ı iki günde gezelim, görelim. Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk defa Kıbrıs'a gelecekler için söylüyorum bunu. Bir Lefkoşa Havalimanı videosu hazırlayacağım. Küçük bir havalimanı ama yine de hani benim gibi böyle merak edenler olabilir. Onlar o videoya göz atarlar. Ee, Ankara'dan buraya bir saatlik uçuşla geldim. Şu anda Ekim ayındayız. Hava durumu çok güzel. yirmi sekiz otuz derecelerde falan hava. Ee, dediğim gibi Ankara'dan buraya bir saatlik bir uçuşla geldik. Ee, havalimanında araba kiraladık ve Girne'de konaklıyoruz. Girne'ye geldik. Girne'de kalacağız. Buradan sağa sola hareket ederek gezeceğiz. Malumunuz Kıbrıs çok büyük bir yer değil. Ee, ve gezi, nasıl söyleyeyim size? Bu biraz da kişilerin beklentisine göre şekilleniyor aslında. Hani sizin buraya geliş amacınıza, maksadınıza göre biraz da şekilleniyor. Şu anda e, Girne'de, Girne'nin böyle hareketli caddelerinden bir tanesinde Ziya Rızkı Caddesi'nin üzerindeyim. Bu caddenin üzerinden dolaşa dolaşa gidiyorum. Zaten Kıbrıs'a geldiğiniz zaman gündüz vakti e, burada çok keyif alabileceğinizi düşünmüyorum. Burada daha çok akşam saatlerinde keyif alırsınız. Şimdi dediğim gibi bu Ziya Rızkı Caddesi'nin üzerinden geze geze sahile doğru ineceğiz ve sahil tarafına bir bakacağız. Ondan sonra devam ederiz oradan. Şimdi bu yürüdüğümüz caddenin adı da Atatürk Caddesi. Zaten direkt sahile çıkıyor arkadaşlar. Ee, hani dediğim gibi Girne'de çok büyük bir yer değil.
Zaten geze geze siz buranın bütün sokaklarını görmüş olacaksınız. Diyeceksiniz ki burada sokaklarda ne var? Daha çok alışveriş merkezi. E, yine bu Atatürk Caddesi üzerinde insanların çokça aldığı, biliyorsunuz buraya gelenler genelde alkol alıyorlar. Çünkü fiyatı çok ucuz. İşte o marketlerden var vesaire var. Bu caddede, Atatürk Caddesi de sizi direkt sahile indiriyor. Şimdi Girne'nin kordon boyuna geldik işte arkadaşlar buraya. Ee, burası Girne'ye geldiğiniz zaman gezeceğiniz en güzel yer. Burası ileriye doğru devam ettiğimiz zaman Girne Marina'ya çıkacak ve oradan da Girne Kalesi'nin olduğu bölgeye çıkacak. Güzel, keyifli bir iki şey var, kafe var. Burada sahil kenarında oturabileceğiniz bir sürü otel var. Aynı zamanda e, şayet farklı şekilde vakit geçirmek isterseniz burada bu otellere de gelebilirsiniz. Sahilde burada gezerek vakit geçirebilirsiniz. Buradan devam ediyoruz. Kordon boyunda biraz vakit geçireceğiz ve biraz sonra Girne Marina'ya gideceğim. Size Girne Marina'yı göstereceğim. Oradan da Girne Kalesi'ni göstereceğim.
Şeyler, çok şeyler falan istiyorum ama.
İşte şimdi geldiğimiz yerde Girne Liman bölgesi. Girne Liman ya da Marina da deniyor ama daha çok burası liman olarak geçiyor adı. Ee, kenarlarında çok sayıda burada restoran var, kafe var arkadaşlar. Kafe demeyeyim de daha çok doğrusu bunlara restoran. Eğer arzu ederseniz oturup burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Aslında Girne'de işte biraz önceki gösterdiğim sokaklar ve bu sahildeki e, liman bölgesi gezebileceğiniz, dolaşabileceğiniz akşam e, en yegane yerler buralar. Hemen bu liman bölgesinin arkasında ileride e, Girne Kalesi var. Şayet gündüz gelirseniz de o kalenin içerisine girip gezebilirsiniz. Hani kayda değer çok bir şey var mı? Çok emin değilim açıkçası. Hani kaleler benim çok da ilgimi çekmiyor. Bu nedenle daha hiç girmedim yani, o kadar geldim ama siz arzu ederseniz orada Girne Kalesi'ne de girip orayı da gezebilirsiniz. Biz de gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Ee, şayet buraları gündüz gezmek isterseniz bu kadar keyifli değil gündüz buralar. Ee, ama tekne turları var. İsterseniz bu tekne turlarına da katılıp burada e, bir tekne gezisi yapabilirsiniz. O da aklınızda olsun.
Arkadaşlar, Girne'ye geldiğiniz zaman Belapalis Manastırı'na da mutlaka bence uğrayın. Ee, burası bin yüz doksan yıllarında yapılmış, on ikinci yüzyılda yapılmış bir manastır. Ee, içeriye giriş ücretli, öğrenci ücreti yirmi lira, tam ücret elli lira. Çevre düzenlemesi falan güzel buranın. Buranın ayrıca şöyle de bir güzelliği var. Bu bölgeye girdiğin, geldiğiniz zaman buradan çok güzel bir e, şehir manzarası da seyredebiliyorsunuz. E, tüm Girne'yi görebiliyorsunuz. Bellapalis dediğim gibi on ikinci yüzyılda yapılmış bir e, manastır. Yapıldıktan sonra bin dört yüzlü yıllara kadar bayağı etkinliğini korumuş. Sonra burası Venediklerin eline geçtiği zaman öyle çok bir hükmü kalmamış. Osmanlılar dönemine geldiği zaman da Osmanlı döneminde rahipler artık burayı bırakıp gitmişler ve e, çok bir hükmü kalmamış bu manastırın. Kıbrıs'a gelen turistlerin, turist gruplarının ziyaret ettiği yerlerden biri burası. Burası aynı zamanda bu köyün adı da Belapalis diye geçiyor. Sadece manastırı gezmeyin. Çok güzel sokakları var buranın. Ee, nasıl söyleyeyim size? Hani e, o bizim bildiğimiz Bodrum'daki beyaz evler vesaireler var ya. İşte o beyaz evlerden oluşan güzel sokaklar var. Ee, taş döşemeli yolları var. Girne'ye gelince dediğim gibi tekrar burayı atlamayın. Belapalis'i mutlaka ziyaret edin. Ondan sonra gezinize devam edin. Akdeniz'in ortasında bir şehir vardı. Altın rengi kumsalları olan, turkuaz renginde denizi olan, yüzlerce mağazası, e, lüks villaları bulunan, neresi? Maraş. Şimdi Kıbrıs'ta kapalı Maraş bölgesindeyim arkadaşlar. Zamanında Elizabeth Taylor, Brigitte Bardot, Sophia Loren gibi ünlü isimlerin tatilini geçirdiği yerde. Lüksün adeta mekanı olan yerde, Maraş bölgesinde. Burada hayat çok güzeldi, her şey çok güzeldi. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Yunan kışkırtmasıyla ortaya çıkan siyasi gerginlikten dolayı e, düzenlenen barış harekatından sonra burada hayat durdu. İnsanlar evlerini terk ettiler. Belki biraz sonra tekrar gelirim diye ama öyle olmadı. Aradan elli yıl geçti. elli yıl boyunca Maraş'ta hayat adeta durdu. Şu anda burada hayat yok. Şu anda burada yaşam yok. Kıbrıs'a geldiğiniz zaman şayet Mağusa bölgesine de geleceksiniz. Mağusa'da denize gireceksiniz. Şehir merkezini gezeceksiniz ama mutlaka kapalı Maraş'ı da gezeceksiniz.
Buranın konumuna haritalardan Kapalı Maraş diye girdiğiniz zaman size bir lokasyon verecek. O lokasyona geldiğiniz zaman yaya olarak içeriye girip bu bölgeyi gezebiliyorsunuz. Sadece size müsaade edilen bölgeyi gezebiliyorsunuz tabii. Fotoğraf çekebilirsiniz, video çekebilirsiniz ama binalara giremiyorsunuz. Şayet ben yürümem, yürüyemem derseniz giriş bölgesinde bulunan bisikletlerden ya da scooterlardan da ücreti karşılığında faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hayatın durduğu yer Maraş. Şimdi biraz Maraş'ı dolaşacağım. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi Gazimağusa'nın en tarihi olan yerine Lala Mustafa Paşa Camii'ne geldik. Burası on dördüncü yüzyılda katedral olarak inşa edilmiş. Daha sonra bin beş yüz yetmiş bir yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedilince, fethedildikten sonra daha doğrusu camiye çevrilmiş, içinde bazı düzenlemeler yapar, yapılarak. Neden Lala Mustafa Paşa Camii adı verilmiş? Çünkü o dönem Kıbrıs'ın fethini planlayan ve yöneten komutanın adı Lala Mustafa Paşa. Ee, cami Fransa'da inşa edilen katedrallere benziyor ve gotik mimariyle yapılmış. En çok dikkat çeken ve öne çıkansa içerideki vitrayları arkadaşlar. Gazimağusa'ya geldiğiniz zaman mutlaka bu camiyi gezin. Camiyi gezmek ücretsiz, içeriye girip içeriği gezebilirsiniz. Burada Lala Mustafa Paşa Camii'nin meydanında bir de çınar ağacı var. Bu çınar ağacının da caminin inşaatıyla beraber dikildiği söyleniyor ve demek oluyor ki bu da bu çınar ağacının da yedi yüz yıllık olduğu düşünülüyor. Bu notu da size ayrıca belirtmem lazım.
Burası da Türk edebiyatına, Türk edebiyatı dersem doğru söylemiş olurum değil mi? Ee, Türk edebiyatına damga vuran şair e, Namık Kemal'in bin sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında e, nasıl diyeyim, tutsak edildiği zindan arkadaşlar. Hemen Lala Mustafa Paşa Camii'nin karşı tarafında. E, ayrıca burada bir Namık Kemal Müzesi var ama ben içini girip gezmedim. Sizin bilginiz olsun. Bu bölgeye geldiğinizde burada e, bu zindanı görüp dilerseniz Namık Kemal Müzesi'nde gezebilirsiniz. Arkadaşlar benim çok zamanım olmadığı için ve daha önce defalarca gittiğim için Mağusa'da birkaç yere gitmeyeceğim ama size gezi rehberinize ekleyin diye biraz onlardan bahsedeceğim. Mağusa bölgesinde, Gazimağusa bölgesinde burada Salamis e, antik kentinin olduğu bölge var. on birinci yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun bir şehri olan e, Salamis antik kenti. Burayı gidip buradaki kalıntıları gezebilirsiniz. Ben daha önce gitmiştim ama şu anda çok vaktim yok. Daha çok kalıntı var orada. O bölgeyi gezebilirsiniz. Ayrıca yine bu e, Lala Mustafa Paşa Camii'ne yakın, çok uzakta değil, e, Mağusa Kalesi var. E, o kaleyi de gezebilirsiniz. Eğer girmek isterseniz. E, kalenin girişi ücretli ama fiyatı çok yüksek değil. Gazi Magosa bölgesinde daha çok turistik olanlar, hani nasıl denir, kale içi gibi bir bölge var burada. Bu bölge, burada dolaşırsınız. Ee, nasıl söyleyeyim, alışveriş yaparsınız, yemeğinizi yersiniz, buranın sokaklarını dolaşırsınız. Açıkçası Magosa belki çok daha fazla gezecek yer vardır ama turistlerin en çok ilgisini ve dikkatini çeken yerler bunlar. Ben de buraları gezdim, dolaştım ve sanırım Mağusa'yı bitirdim. Eğer ilave bir şey olursa tekrar çekip size göstermeye çalışacağım Kıbrıs'taki ikinci günümüzde. Arkadaşlar iki günlük Kıbrıs seyahatimin sonuna geldim. Ve neredeyim? Ercan Havalimanı'ndayım. Şayet daha önce söyledim mi bilmiyorum ama bu havalimanını da merak ediyorsanız bu havalimanı ile alakalı ayrı bir video hazırladım. İlk defa gelecekseniz şayet e, havalimanından geliş, ulaşım e, vesaire bunların hepsini detaylı bir şekilde o videoda görebilirsiniz. Onu bu videonun içerisine sıkıştırmamak, sıkıştırmak istemedim. Bu Kıbrıs gezisi benim gezimdi. Bana diyebilirsiniz ki şunu yapmadın, bunu yapmadın. Elbette yapacak çok daha fazla şeyler de vardı. Ben size mesela birkaç şeyden bahsedeyim. Girne tarafına gittiğiniz zaman Kaçakçının Köşkü deniyor. Mesela oraya gidebilirsiniz. Yine Girne'de bir müze var. Oraya gidebilirsiniz. Lefkoşa'da bir Kıbrıs müzesi var. Ona gidebilirsiniz. Ben mesela Lefkoşa'ya hiç gitmedim. Yani gitmedim derken daha önce gitmiştim de bu, bu gelişimde gitmedim. Çünkü çok Hani bana göre, e, bana hitap eden bir şehir değil. E, dün bahsetmiştim sanırım, e, Mağusa tarafında Salamis harabelerinin o, e, harabelerinin olduğu yeri görebilirsiniz. Yine Karpas tarafına gidebilirsiniz. Mağusa'nın biraz yeni, ilerisinde yeni yapılmış yeni iskele bölgesi var. Böyle sahili falan daha güzel. Oraları gezebilirsiniz. E, Girne'de akşamları otellere gidebilirsiniz malumunuz. Yani o da benim çok tercihim olan bir şey değil ama size kalmış tabii. Yani Kıbrıs'ta yapılabilecek şeyler işte ağırlıkta biliyorsunuz buraya gelenlerin yaptığı şeyler otellere gidiyorlar ve e, deniz tatili ağırlıklı oluyor. Dediğim gibi bu iki günlük benim gezimde umarım hani sizde güzel bir etki yaratmıştır. Şayet beğendiyseniz lütfen bunu bana bir şekilde belli edin. E, deyin ki abi beğendik ya da beğenmedik, Yüksel beğendik ya da beğenmedik diye. E, lafı çok uzatmayayım. Diğer gezi videolarımda yine görüşürüz. E, desteğiniz benim için çok kıymetli. Önce yüreğinizin, konuşamadım. Önce yüreğinizin götürdüğü yolu, sonra da beni takip etmeyi unutmayın, oldu mu? Kendinize iyi bakın.